Learn an idiom every day. Günlük İngilizce deyim öğreniyoruz. Bugünkü deyimimiz cry over spilled milk. Yani Türkçe'de boş yere üzülmek gibi bir anlama geliyor. Zaten İngilizcesine de baktığımızda dökülmüş süte ağlamak anlamına geliyor. Yani dökülmüş süte ağlanmaz, boş yere üzülülmez gibi bir mana katıyor. Hemen örnek içinde görelim şimdi deyimimizi. We missed the bus. Let's not cry over spilled milk and wait for the next one. Yani we missed the bus. Biz otobüsü kaçırdık. Let's not cry over spilled milk. Haydi boş yere üzülmeyelim and wait ve bekleyelim for the next one. Bir dahaki otobüsü bekleyelim. Bir örnek içinde daha görelim deyimimizi. They lost a lot of money in the business, but instead of crying over spilled milk, they started again. Yani they lost a lot of money. Onlar bir sürü para kaybetti in the business. İşlerinde bir sürü para kaybetti. But instead of crying over spilled milk, ama boş yere ağlamak yerine they started again. Onlar tekrardan başladılar.